Evet sevgili YouTube takipçilerimiz, yeni bir programla sizlerle birlikteyiz. Bundan böyle artık Elazığ'da gezilmeyen, görülmeyen yer kalmayacak. Ve bugün de ilk durağımızı Elazığ merkezde bulunan Kent Müzesi ile başlatacağız. Kent Müzesi nerede? Kameraman arkadaşım hemen gösterecek. Bakın İzzet Paşa Camii'ni görüyorsunuz. Şimdi Elazığ'a dışarıdan gelecek olanlar için de tarifimizi yapmış olalım. Elazığ'da gezilecek yer var mı diye soruyorlar. Biz de Elazığ'da gezilecek çok yer olduğunu söylüyoruz. İşte onlardan biri bu durak olacak, Kent Müzesi olacak. Ben hemen size Kent Müzesi hakkında da bilgiler vereceğim. Hadi kameraman arkadaşımla birlikte gezmeye başlayalım. Şimdi Kent Müzesi'nden bahsetmek gerekirse burası Elazığ'da bin sekiz yüz altmış beş yılında dönemin Enis Paşası tarafından hükümet konağı olarak hizmet vermeye başladı ve bin dokuz yüz seksen altı yılına kadar da Elazığ'da hükümet konağı olarak kullanıldı. bin dokuz yüz seksen altıdan iki bin yirmi üçe kadar da e, burası çeşitli kurumlar tarafından kullanıldı ve iki bin yirmi üç yılında ise Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları'nın e, Kent Müzesi aslında Müzeler Şehri olarak projelendirildi ve bu proje kapsamında da burası iki bin yirmi üç yılında restorasyona başlandı ve iki bin yirmi dört yılının yirmi dokuz Ekim'inde e, Şahin Şerifoğulları'nın açılışıyla birlikte burası hizmete girmiş oldu. İşte biz hemen ilk girişteyiz ve buradan sizlere bahsedeceğiz. Birçok obje, birçok ürün bulunuyor. İşte onlardan önemli olanları sizlere göstermiş olacağız. Kameraman arkadaşımdan rica edeceğim. Bakın hemen gösterecek. Harput kabartması Orta Tunç döneminde bu bulundu ve e, bu mozaik haline, daha doğrusu bu hale getirildi. İşte bu kısmı da sizlere kameraman arkadaşım gösterecek. Şimdi devam edelim. Yine bu kısımda, bu alt katta birçok ürün, birçok tarihe ışık tutan ürünler, e, objeler yer almakta. Hemen onları göstereceğiz. Böyle hızlı hızlı göstereceğiz. Çünkü bir günde burası bitmez. Kameraman arkadaşım sizlere gösterecek. Gerdanlık yüzükler var. yirminci yüzyılda bunlar bulunmuş. Tunç kupalar var. on dokuzuncu yüzyılda yine bulunan ürünler, objeler arasında yer almakta. Şimdi eskiden Harput nasıldı? Harput evleri nasıldı? Gel kameraman arkadaşım. Hemen onu size gösterelim. Eski Harput evleri, Harput Ağa Mahallesi, beş evler, Elazığ Belediyesi Harput Konuk Evi. Şu anda Harput'a gittiğinizde ilk giriş kısmında bu evleri görebilirsiniz. Oradan da konuk olabilirsiniz.
Bir de e, burada porselenler var. Aslında bu e, kahve takımları, fincan takımlarıyla ilgili bir müzemiz de var. Onu da ilerleyen günlerde sizlere tanıtmış olacağız. Hemen devam edelim biz. Hızlıca devam edelim. Çünkü dediğimiz gibi daha çok tanıtacağımız yerler olacak. Elazığ Kent Müzesi'nde. Dediğimiz gibi Elazığ Kent Müzesi, Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları'nın e, Müzeler Şehri Elazığ projesi kapsamında yapıldı. Hemen arkadaşım da gösterecek. Elazığ eğitim tarihine bir ışık tutalım isterseniz. Hemen ilk girişte burayı sizlere tanıtacağız. İşte bu odaya geldiğinizde de Elazığ'ın eğitim tarihini burada görmek mümkün arkadaşlar. İşte bakalım hemen öğrenci okul şapkaları. Cumhuriyet döneminde öğrencilerin okulda kullandıkları şapkalar bu şekilde. Yine kameraman arkadaşım da gösteriyor. Öğretmenler Bankası tarafından bir desimal hediye edilmiş buraya. Ee, buradan da masa ışığı olarak yararlanıyordu. Bunu da göstermiş olalım. Hemen bakın bir diğer tarafa döndüğümüzde yine kameraman arkadaşım dönsün. Eskiden öğretim, eğitim bu şekildeki sınıflarda veriliyordu. Bakın bunlar da o dönemin Osmanlıca ders kitabı ve öğrenci ödev defteri. Ay ay. Nerede şimdi öğrenciler böyle ödev defterleri mi yapıyorlar? Artık ödev de kalmadı açıkçası. Yapay zeka ile birlikte öğrenciler artık ödevlerini de herhalde yapay zekaya yaptırıyorlar. Gel abim gel. Gel gezmeye devam edelim. Heh, işte benim dönemimde. Vallahi ben bunu giydim. Bunu giyenleriniz var mıdır aranızda? Yorumlara bekliyorum. Bu siyah önlükleri, şu yakalıkları taktınız mı? Yorumlardan mutlaka belirtmenizi istiyorum. Hangi yılda okudunuz? Ee, ben hatırladığım kadarıyla seksenli yıllarda ben e, işte ilkokula gittiğim dönemde ben bunu giyiyordum. Bu da kızlar içindi. İşte böyle yakalıklarımız vardı. Böyle annelerimiz o zaman el örmeleriyle, el işleriyle bu yakalıkları da gösteriyordu. Evet, Kent Müzesi'ndeki gezimiz devam ediyor. Ben anlattıkça yoruluyorum ama birçok e, buradaki eserleri sizlere göstermek istiyorum. Hani e, biraz da böyle şeyler var. E, sosyal medyada özellikle işte Elazığ'da ne var? Elazığ'da gezilecek yer var mı? Var abi, bir sürü yer var. İşte Harput mezarları. Bunlar Harput mezarlarında kullanılan mezar taşları. O dönemde işte üzerinde de Osmanlıca yazılar var. Gel kameraman arkadaşım. İşte bakın hemen gösteriyoruz. Bunları hatırlayanlarınız mutlaka vardır. Şimdi bizi izleyen genç bir e, kesim varsa da orta yaş veya benim jenerasyonda olanlar bunu hatırlamışlardır. Düven ya da düven, harmanda ekilen buğday, arpa, yulaf ve bunlar gibi tanelerini sapından ayırmak üzere e, bunun arkasına, daha doğrusu bunu çekmesi için de öküzler, affedersiniz, bağlanırdı. Bu da bir saban, e, kara saban denirdi, patoz denilirdi.
Bu da o şekildeydi. Hemen hızlıca devam edelim. Burada da gördüğünüz gibi Keban Barajı'nın e, silüeti, Keban Barajı yer almakta. Elazığ'a gelenler için de tavsiyemiz olsun. Keban Barajı'nı mutlaka görmeye sizleri davet ediyorum. Gelin hemen diğer odalara bakalım. Hızlıca bakalım çünkü çok ürün var. Çok e, ürünleri de sizlere göstermek istiyorum. Tarım ilacı pompası, hani bunları böyle elle emme basma tulumba deriz ya, işte o tulumbalarla ağaçlar bir şekilde ilaçlanma, zirai ilaçları da kullanılırdı. Bu da e, yine Elazığ Şeker Fabrikası'nın anı defteriymiş. Bakalım tarihe bin dokuz yüz elli altıda yazılmış. Orada gördüğünüz gibi bin dokuz yüz elli altıdaki e, anı defterine gelen oradaki misafirlerin tutmuş olduğu, e, yazdığı notlar yer alıyor. Hemen devam edelim. Kent müzesini gezmekle bitirmek zor gibi gözüküyor. Gerçekten dediğimiz gibi birçok obje, birçok ürün yer alıyor. İşte bir de burada Elazığ'ın yeraltı zenginlikleri. Çünkü Elazığ'da gerçekten hem yer üstünde hem de yer altında birçok zengin element bulunuyor. Bakır madenlerimiz bizim meşhurdur. E, madende biliyorsunuz bakır maden, hatta bakır maden diye de söylenir. İşte gelin hemen onlara bakalım. Elazığ ili maden haritasını göstersin kameraman arkadaşım. İşte baretler, o dönemde hesap makinaları yer almakta. Yine gaz ocakları da yer almakta. Burada da gördüğünüz gibi bir madenin, krom madeninin çalışma diorasması burada yer alıyor. Krom madeninde işçiler nasıl çalışıyor onları görüyorsunuz. Bir yerde de hemen kameraman arkadaşım göstersin. Bu da bizim Elazığ'ın meşhur vişne mermeri. Aslında bunu ben size ayrı bir programda tanıtmış olacağım. İşte Atatürk'ün Elazığ'a gelişi, e, onunla ilgili de göstereceğiz sizlere. Atatürk de Elazığ'ı çok beğenmişti. Hatta Elazığ'ı e, Doğu'nun Yalova'sı diye nitelendirmişti Atatürk. Mustafa Kemal Atatürk'ün e, Elazığ'a gelişi, e, uzun yıllar Elazığ'a gelişi kutlanmaya devam ediyor. Yine Elazığ'da öğretmen evinde kalmıştı. Oradaki yatağı da yine duruyor. Burası da gördüğünüz gibi Elazığ'da tren istasyonunun bin dokuz yüz otuzlu yıllarda maketi yer alıyor. Aslında tam da aynı şekilde şu anda halihazırda yine Elazığ tren istasyonu, tren garını da görebilirsiniz. Şimdi devam ediyoruz. Bakalım hemen bu tarafa Elazığ'ın kent tarihini sizlere aktaracağız. Milattan önce kırk bin ve milattan sonra milattan sonra onuncu yüzyıla kadar Elazığ'da nasıl bir gelişme olmuş? Hadi kameraman arkadaşım gel buraya da gösterelim. İşte gördüğünüz üzere Elazığ'ın e, gelişim süreci milattan önce ve milattan sonra. Karas seramiği erken Tunç çağında bu şekildeydi. Tunç çağında böyle seramikler. Vallahi Yani nasıl bir çağdan geçmişiz. Kara seramiği yine erken Tunç çağı. Burada da yine aynı şekilde bir seramik daha görüyorsunuz. Yine obsidyen ve taş ok uçları. Yani oklarla o zaman hem avcılık yapılırdı hem de savaş dönemlerinde yer alırdı. Süs eşyalarını görüyorsunuz. Yakından göster kameraman arkadaşım. O zaman kadınlar süs eşyası olarak bunlara hayvan dişlerini hem kadın hem erkek o zaman gözüküyordu. Şimdilerde e, otomatik makinalarda un yapılıyor ama tahıl öğütme taşı olarak da eskiden bunlar kullanılıyordu. Hadi devam edelim bakalım daha neler göstereceğiz sizlere. Bir yandan da kameraman arkadaşım buradaki yazıları da sizlere göstermiş olsun. Elazığ'a gerçekten özgü birçok ürün, birçok eşya, birçok obje yer almakta. Sevgili izleyenler, değerli arkadaşlar, bakın Elazığ kent tarihi Beylikler dönemi. Hadi gel buraya bakalım neler var. Bunları sizlere göstermiş olalım. Beylikler döneminde beylik dönemi taht canlandırması, bir tahta beyin oturuşu, giyinişi, işte tam gerçekçi olarak mum e, heykeller olarak gözümüze çarpıyor. Burada da giysileri göreceğiz. Beyler dönemi giysi örnekleri burada yer almakta. on iki ve on üçüncü yüzyılda bu şekilde beyler ve kadınlar, özellikle beyler bu şekilde giyinirdi. Kadınlar da bu şekilde giyinirdi. Kent tarihi Osmanlı dönemine hadi bir de bakalım. Osmanlı dönemini merak ediyorsanız içeride şimdi sizlere o Osmanlı döneminde Elazığ nasıldı, Elazığ'da neler vardı onları sizlere şöyle göstermeye başlayalım. Değerli izleyenler, değerli arkadaşlar, işte bakın gördüğünüz gibi bir divan diyoruz biz Elazığ tabiriyle. Divanı oturma grubu olarak kullanılırdı. Hemen e, orta kısımda da Elazığ'ın biliyorsunuz e, burada oturdukları zaman, meşk yaptıkları zaman burada ocak yanardı ve altında yorgan ısınırdı ve altına girip sohbetler yapılırdı. Osmanlı evi kesit canlandırması burası Harput Kale Mahallesi'nde. Evet, eskiden dediğimiz gibi divanlar vardı, köşelerde insanlar otururdu, orada sohbetlerini gerçekleştirirdi. Tahta e, gördüğünüz gibi cisir denir buna. Evin üstünü kapatmak için de bunlar kullanılırdı. Eski radyolar, işlenmiş e, örtüler e, var ve bunları da görmüş olun diye size göstermiş olalım. Bir de evde mobilyalar nasıldı Osmanlı döneminde? İşte bakın ev mobilyası, köşelik dolap. Genç Osmanlı döneminde böyle dolaplar vardı. Vallahi güzeldi ya. O dönemler güzelmiş. Keşke o dönemlerde ben de yaşamış olsaydım diye her zaman dövünürüm.
Ee, ama nasip tabii ki bizim de e, jenerasyonumuz, biz de seksenli doksanlı yılların çocukları olduk. Aslında bizim dönemimizde gerçekten harikaydı sevgili izleyenler. Şimdi üst kata çıkacağız. Üst katta neler var onları sizlere göstereceğiz. Hadi o zaman gezmeye devam edelim. Aslında burada da göstereceğimiz bir yer var. Kömürhan Köprüsü'nün eski hali. Hem eski, ilk olarak Kömürhan Köprüsü bu şekildeydi sevgili izleyenler. Sonra artık bu yetmemeye başladı. Çünkü tahta köprüydü. Ardından da yeni bir köprü inşa edildi ve son olarak da yine AK Parti döneminde gerçekten de çok harika bir köprü. on altı ili birbirine bağladı ve on altı il e, bu köprüden yararlanıyor. Yeni Kömürhan Köprüsü. İşte gördüğünüz üzere burada Harput Kalesi'nin bir canlandırması var. Harput Kalesi'ndeki e, Süt Kalesi diyoruz. Çünkü niye Süt Kalesi diyoruz? Harput Kalesi'nin tanıtımında söyleyeceğim sizlere. Süt, o dönemde su yoktu. Su kıtlığı vardı ve su kıtlığından dolayı harç yapılması gerekiyordu. Yani kalenin inşasında süt kullanıldığı rivayet edildiğinden Süt Kalesi de deniyordu. İşte gördüğünüz gibi burası da Harput Kalesi'nin bir süriyeti de. Bizlere bu arada Kent Müzesi'ni gezmek için de Kent Müzeler Müdürü Oğuz Bey'e de çok ama çok teşekkür ediyoruz. Bunu da buradan belirtmiş olayım. Siz bu arada gezdik ya, bir sürü yer gezdik. Bunlar hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlara, altta yorumlara lütfen bırakın. Eğer kanalımıza henüz abone değilseniz abone olmayı da unutmayın diyorum. Çünkü daha çok gezecek yerlerimiz var. Elazığ'ın toplamda on ilçesi bulunuyor. Peki bu on ilçe geçmişte nasıldı? Merak ediyorsunuz değil mi benim gibi? Hadi gelin o zaman şunun buradan sizlere tarifini yapmış olalım. Burada maketler var. Bu maketler üzerinden de sizlere anlatmış olayım. İşte Elazığ'ın meşhur bir ilçesi var. Palu ilçesi. Elazığ mı büyük, Palu mu büyük diye sürekli sosyal medyada dönen konuşmalar var. İşte çoğu kişi de Elazığlı değilim, Paluluyum derler. İşte Palu'yu en iyi anlatan e, maketlerden biri. Gel buraya kameraman arkadaşım, bak göster burayı. Burası Palu Köprüsü'nü gösteriyoruz, maketi. Şimdi bunun bir özelliği varmış. Geçmiş dönemde bu köprü, bakın efendim şimdi söyleyeceğim bilgi çok ama çok önemli. Ee, eski dönemde bu köprü İstanbul'la Bağdat'ı birbirine bağlayan bir yapıymış. Evet, yanlış duymadınız. Bağdat'la İstanbul'u birbirine bağlayan köprü Palu Köprüsü işte o dönemde yer alıyordu. Şimdilerde gidip görebilirsiniz. Orayı da sizlere aktarmış olayım. Buradaki maketimize geldiğimizde ise Elazığ'ın ilçesi Maden, Bakır Maden, Maden ilçesindeki eski hükümet konağı, o da restorasyon çalışmasıyla yakın zamanda hizmete girmiş olacak. Gerçekten de çok eski bir yapı Elazığ'da yer alıyor. Elazığ'ın ilçesi e, Maden'de yer alıyor. İşte yine Maden'in merkezinde bulunan Saat Kulesi'nin de burada maketini kameraman arkadaşım gösteriyor. Yine Ee, diğer ilçelerimize şöyle gösterelim hemen sevgili kameraman arkadaşım. Ağın, Ağın leblebisi orada yer alıyor. Onunla ilgili bilgi var. Hemen Alacakaya'ya geçiyoruz. Yan tarafında bilgiler var. Alacakaya mermeri, Alacakaya'nın da e, yine öne çıkan ürünleri arasında yer alıyor. Arıcak'a baktığınızda ters laleyi görüyorsunuz. Ters laleyi koparmanın da cezası çok büyük. Onu da söyleyelim. Baskil, Baskil kayısısıyla bilinir. İşte Karakoçan, bizim Karakoçan'ımızda da kaplıcalar var. Mutlaka ama mutlaka kamera arkadaşım beni göster. Mutlaka ama mutlaka Karakoçan'a gelip ziyaret ettiğinizde kaplıcaya uğramanız e, öneriyorum sizlere. Palu'yu hatırlatıyoruz, Palu'yu gösteriyoruz. Palu Kalesi e, yine Palu'nun en önemli yapıtları arasında yer almakta. Kovancılar ilçemiz Elazığ'ın en büyük ilçelerinden biri. Hemen yanında Maden, onun yanında Keban, Keban Barajı'yla ünlüdür. Sivrice'yi zaten anlatacağız sizlere. Hazarbaba Kayak Merkezi, Hazarbaba e, Gölü, daha doğrusu Hazar Gölü ile de yine meşhur olan bir ilçemiz Sivrice ilçesi. Elazığ'ın aslında Yalova'sı diyebiliriz. Evet, Kent Müzesi'ndeki gezimiz devam ediyor. Burası iki katlı ve biz şimdi ikinci kattayız. Hadi gelin şimdi buraları gezdirelim sizlere. Bitmiyor. Biz anlatmak, anlatmakla bitiremedik. Sizler de izlemekle bitiremeyeceksiniz. Elazığ'da yemek kültürü çok ama çok önemli. Gerçekten Elazığ yemekleri de gastronomiye ışık tutuyor. İşlemeli büyük bakır tencere. Yemekler bu tencere içerisinde pişerdi. Kameraman arkadaşım gösteriyor. Yine işlemeli büyük bakır tencere burada yer alıyor. Dediğimiz gibi bunun içerisinde eskiden ne pilavlar, ne yemekler, ne çorbalar pişmiştir. Yine bakır güğüm. Güğüm nedir? Güğüm aslında sıcak suyu tutmamız için, sıcak suya ulaşmamız için e, geçmiş dönemde kullanılan bir kaptı sevgili izleyenler. İşte Elazığ'ın geçmiş dönemdeki mutfağını sizlere gösteriyoruz. Ateş ocaklarının üzerinde pişerdiği yemekler ne güzel ne lezzetli yemekler olurdu. Bakır tencereler içerisinde. Kameraman arkadaşım şurayı da göster. Evin mutlaka üst kısmında tandır ekmekleri yer alırdı. Bunları yazın yaparlardı ve kışın da bunu ıslatıp yemeklerinde kullanırlardı. Yiye, yiyecek olarak kullanırlardı eskiden sevgili izleyenler. Emaye kaplar burada yer almakta. Bu kaplarda eskiden dediğimiz gibi e, ne yemekler yapılırdı. Eskiyi bir kez daha yad etmiş olduk. Devam edelim. İşte burada gördüğünüz gibi Osmanlı'da Osmanlıca damgalı bir kap yer almakta. Tunç, kepçe ve kevgir de hemen üst kısmında yer alıyor. Bakır güğüm de burada yer alıyor. Bakın bu, bu da çok önemli bir Giysi, daha doğrusu bu bir gelinlik. Elazığ'ın ilk Harput gelinlerinin giydiği gelinlik. Hemen aktarayım ben size bilgisini de. Fatma Karacaoğlu'nun bin dokuz yüz yirmi yedide giydiği bin sekiz yüz doksan tarihli ipek gelinlik. Evet, yanlış duymadınız. Torunu Nurettin Karacaoğlu tarafından sergilenmek üzere müzemizin envanterine kazandırılmıştır deniliyor. İşte gördüğünüz gibi bin dokuz yüz yirmili yıllarda giyilen bir gelinlik. Hemen gel, burada musiki yer alıyor. Elazığ musikisi çok önemli bir yere sahip. Musiki, Elazığ musikisi gerçekten de çok önemli bir yere sahip. İşte utları görüyorsunuz, sazları görüyorsunuz, cümbüşleri görüyorsunuz, darbuka, yine kanun, klarnet olmazsa olmazımızdır. Kabak kemane, ayrıca zilli tefler, davullar, yine mandolinler burada yer almakta. İşte Elazığ, Elazığ musikisine büyük hizmetleri olan Zülküf Altın, gördüğüm kadarıyla söylüyorum. Bir gramofon yer alıyor burada. Yine arkadaşım sizlere gösteriyor. İşte Çayda Çıra'yı temsil ediyor burası. Çayda Çıra biliyorsunuz elindeki mumlarla oynanan Elazığ'ın meşhur oyunlarından biridir. Şimdi gelin bir de Elazığ'ın şapkalarına bakalım. sekiz köşe kasketimizle Elazığ ünlüdür. Onu da sizlere ilerleyen zamanlarda hem kasketin imalatını hem de kasketin o sekiz köşesinin ne anlama geldiğini sizlere aktaracağız. Körüklü bir e, ne görüyorsunuz burada? Çizme görüyorsunuz, körüklü. Halen bunun imalatı yapılıyor mu? Evet, Samsun'da e, bir usta tarafından imal edilmeye devam ediyor. İşte geldik Elazığ'ın nedir? Buradaki giysilerini gösteriyor. O dönemde e, nasıl bir giysiye sahipti e, gösteriyor. Kameraman arkadaşım şurayı göster bak. sekiz köşe kasketin her bir köşesinde çok anlamlı sözleri var. Cömertlik, delikanlılık, mertlik, alçak gönüllülük, misafirperverlik, yiğitlik, vatanseverlik ve dürüstlük yer almakta. sekiz köşe kasketin anlamı bu şekilde aktarmış olalım. Eski dikiş makinelerini görüyorsunuz, terzileri görüyorsunuz. Terziler o dönemde Elazığ'da yön veriyorlardı. Terzi makasını da gördüğünüz gibi. Burası eski bir çarşı. Eski bir pazar denirdi aslında. Çarşıya değil de pazara gidiyorum, çarşıya gidiyorum derdi eskiden büyüklerimiz. İşte o zaman çarşıda teraziler böyleydi, pazarda böyleydi. Ürünler böyle sepetlerin içerisinde e, gösterilir, öyle satışı yapılırdı. Hadi gel bir de marangoza bakalım, ondan sonra bitireceğiz zaten. Artık anlattıklarımızı sizlere anlatmış olduk. Eskiden marangozluk Elazığ'da çok önemliydi. İşte geçmişten ahşap işletmeciliği, işlemeciliğini görüyorsunuz. Kullanılan malzemeler, kullanılan aletler burada yer almakta.
Evet, kameraman arkadaşım da gösteriyor sizlere bir yandan. İşte gördüğünüz üzere burada da yine taş taşıma aleti yer alıyor. Onu da kameraman arkadaşım sizlere göstersin. Ahşaplar var. Birçok ürün var. Birçok eskiye ışık tutan, tutan ürünler yer almakta. Bunları da bahsetmiş olalım. Evet, toparlayacak olursak bin sekiz yüzlü yıllarda dönemin paşası Enis Paşa zamanında burası hükümet konağı olarak inşa edildi ve hükümet konağı olarak da hizmet verdi. Evet, bin dokuz yüz seksen altı yılına kadar da burası hükümet konağı olarak hizmet verdi ve bin dokuz yüz seksen altı yılından sonra artık birçok kurum tarafından bu bina kullanıldı. Peki iki binli yıllara geldiğimizde iki bin yirmi üçte buranın restorasyonu Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları'nın Müzeler Şehri Elazığ projesi kapsamında restorasyonuna başlandı ve iki bin yirmi dört yılının Eylül ayında da burası hizmete açıldı, vatandaşlarımızın hizmetine açıldı, sizlerin hizmetine açıldı diyelim ve sözü buradan bırakalım. Dediğim gibi kanalımıza henüz abone değilseniz şu alt yerde abone olmayı, videoyu beğendiyseniz lütfen beğen tuşunu ihmal etmeyin. E bir de yorumunuz varsa yorum da katarsanız seviniriz. Yeni bir gezide, yeni bir mekanda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.